Şu sağ konteyneri benle Ceyhun abi alsın abi. Siz de ayrılın, soldakini alın. Yoksa silahsızlıktan yine ölme challenge.
Hadi bak.
Ömer yakındakini mi alıyorduk? Hangisini alıyoruz? Bunu mu alıyorduk?
Aynen bu altımızı alalım biz.
Oğlum inen yok ki. Var mı?
Kimse mi yok?
Var var. İkili indi şuraya.
Silah yok abi ya. Şu rezilliğe bak.
Aa, şuraya indiler.
O silah mı o? Allah silah.
Acaba ben bir koşayım öleyim seriden.
<laughs>
Uf, havada vurdum yemin ederim.
DP buldum.
Uçan pompalı.
Nerede abi?
Headshot.
Kerem abi yine düşman gördü atamıyor.
Aa, vurdu biri onu.
Sen yorma kendini ya Kerem abi. Bunun hain arkadaşı nerede acaba?
Aa, burada burada burada. Solda Ömer.
Aynen aldım sesini.
Ömer önümde hemen. Canı yok.
Tamam. O da baygın.
Oo, 360 pompalı. Ömer seslere doğru gidelim gelin.
Abi onlar bot ya, loot yapacağım ben.
Lan ne botu lan ne botu?
Bot değil mi?
Ya Ömer ya.
Bir bot gibi sıkıyorlardı.
Gel gel, kim bu yanımdaki?
Orta hangarda. Geldim Nedir abi, bekle. Gel.
Bassın oradan. Ben buradan bakıyorum.
Diğeri nerede?
Hani burada kimse yok.
Aa, reis silahlarını veriyor bana. Bu adamı öldürmeyin lan. Aksiyon yapayım mı abi diyor.
Ha. Yaptı zaten şu an. Aa, aşağıda adamlar koşuyor lan.
Tamam basalım basalım gel.
Diğerinin de canı yok. Bas bas.
Oğlum neredesiniz siz ya?
Atladı. Oğlum arkadaşını satıp nereye gidiyorsun lan?
Nerede Ömer adam?
Ha, bilmiyorum abi. Burada bir yerde herhalde. Oğlum nereye kaçtı bu?
Buradan bir yerden ses geldi ama.
Şurada herhalde ya. Gel gel. Şurada olabilir. Ya da şu tankın oraya bir baksanız ya.
Tankın burada yok da. Ha burada.
Burada burada bak.
Lan hayır. Lan. Oğlum bunu nerede kaldırdılar lan?
İyi. Postop.
Diğeri nerede?
Bunlardan bir kişi daha mı var şimdi burada?
Burada 8x var. Ulan bilmiyorum abi.
Bana şey lazım ya.
Kit bıraktım gel.
Kit. Ne kim?
Araba. Öldü öldü. Alo.
Arabayı niye patlatıyorsunuz arabayı?
Arabayı mahvettiniz ya.
<laughs>
Kimse var mı?
Bana biraz şey takviyesi verseniz ya.
Gönderiyorum.
Droptalar herhalde abi. Droptalar dropta.
Drop var.
Arkada.
Solda var.
Gerizekalı yine beni bitirmeye çalışıyor.
Hepsini ezecektim.
Tamam ya.
Tam ezerken vurdunuz ya adamları.
Kastı bak, bir daha çok kastı.
Tamam.
Evet. Evet. Ve
Sağ sağ sağ.
headshot'ı var o önümdekinin. Baygın.
Şu evde.
Mortal senin oradaki baygın mı?
Bak o önümdekilerin sol yukarıdaki baygın, sağda var bir tane. Bak buz attı gördünüz.
Göremedim. Ha, şuradaki mi aşağıdaki? Nice. Okay.
Tamam.
Bunlar aşağı bakıyordu aşağı.
Karşıdaki evlere araba kafa atmış. Acaba bunlar mı?
Al Ömer, uzun hızlı çekim var mı sende?
Scope var mı onlarda?
Yanaklı tamam almışım.
Scope.
Var var. Ne abi var, aldım tamam.
Evet. Ve
<laughs> Bot sandım ilk başta ya.
bot muymuş da?
Bot muydu?
6x var. Bottu zaten.
Drop'ta ne var lan? Yok lan, bir drop M4 bırakmış ama onda drop silahı yok. Kim aldı lan bu drop'u?
Ömer.
Hangi hain?
Bence bottu bu Ömer.
Gidelim.
Önümüzde bir yerdeler abi. Soldalar galiba.
Aa, bunu vurmuşlar vurmuşlar. Başkası sıkmış buna bak. Ama nereden sıkmış?
Bir tek bu ev kalıyor. Buradadır adamlar. Başka nerede olacaklar?
Tepede olabilir abi, buradaki tepe şurası. Niye böyle durduk yine ya? Kerem abi bitirdin bizi. Arabanın canı da yarım.
Bu ne arabası bu?
Burada buggy durmuş.
Bunları bir yerden vurdular ya.
Köprünün altında olabilirler mi?
Bilmiyorum ki.
Nereye baydın lan? Hadi hadi koyun barikatları gidelim hadi.
Body yedi. Aa dur, sağımda ses var.
Dikkat et.
Evde adam varmış. Biri bana gelsin.
Hangi ev?
Hangar. Gel. Bombayı yemiş olması lazım zaten. Tamam, bu öldü. Allah kahretsin ya, bir adam.
<clears throat>
Nerede sonuncusu?
Evet. Bir operasyon var bu gece.
Neresi baygın?
İşaretimden.
Buz arkası mı?
Evet.
Yargı.
<coughs>
Oyun basitti zaten ya.